Evet, e, son zamanlarda bazı yapay zeka uygulamaları özellikle sigorta dolandırıcılığı amacıyla da kullanılabiliyor. E, özellikle işte araçların sanki kaza yapmış gibi gösterildiği çeşitli uygulamalar e, veya e, işte evlerin belirli bölgelerinde e, yangınla alakalı e, görsel oynamalar. E, bunlar, e, bu tarzdaki uygulamalar e, yapay zeka ile yapılan bu tarzdaki içerikler, üretilmiş olan içerikler e, özellikle dolandırıcılık amacıyla e, kullanılabiliyor. E, sigortacılık sektörü açısından e, bu tarzdaki ince, e, dokümanlar, bu tarzdaki belgeler, fotoğraflar veya üretilen içerikler ciddi bir incelemeye tabi tutuluyor. Ancak e, arka planında özellikle bu tarzdaki e, uygulamaların sebep açtığı e, sıkıntıların da olabileceği e, dikkatle değerlendirilmeli. Ee, özellikle bazı sigorta başvurularında bu tarzdaki uygulamaların kullanıldığı ve sigorta şirketlerinin e, dolandırılmaya çalışıldığı bilgileri de geliyor. E, bu tarzdaki içeriklerle üretilmiş olan görüntülerin veya e, diğer dokümanların e, sigorta dolandırıcılığı amacıyla kullanılması e, özellikle e, e, bunu e, yeltenen kişilerin de başına ciddi sorunlar e, açabilir. E, o nedenle üretilmiş olan içeriklerin mutlaka ve mutlaka doğruluk kontrolünün e, yapılması, e, gerçekliğinin e, test edilmesi de e, gerekiyor. E, sigorta şirketleri de buna ilişkin çeşitli önlemler almış durumdalar. Ancak uygulamaların her geçen gün çok daha gerçekçi içerikler üretiyor olması da e, bir yandan problem teşkil etmeye devam ediyor. Ger- bir görüntünün yapay zeka üretimi olup olmadığını e, anlayabilmek için çeşitli yöntemler kullanılıyor. Yine yapay zeka uygulamaları da aslında bir içeriğin yapay zeka tarafından üretilip üretilmediğini anlamak için kullanılabiliyor. E, ancak e, çıplak gözle e, fark edilebilecek çeşitli unsurlar da söz konusu olabiliyor. İşte doku, gölge e, uyumsuzlukları, e, ışık uyumsuzlukları, renk uyumsuzlukları, e, özellikle ken- e, e, herhangi do- hayatın doğal akışına göre normal olmayan netlikte veya flulukta olan içerikler, e, piksel tutarsızlıkları e, gibi birçok şey e, çıplak gözle e, fark edilebilecek birçok unsur da bunun içerisine dahil edilir. Bunların çeşitli yapay zeka uygulamaları da yine e, bu e, herhangi bir içerik, bir doküman veya bir görsel e, yine yapay zeka tarafından mı üretilmiş, üretilmemiş mi diye e, kontrol amaçlı, çek amaçlı kullanılabiliyor.
Ancak her halükarda e, bu teknolojilerin çok hızlı ilerlediğini, e, gerçekliğe çok yakın içerikler ürettiğini e, ve e, her halükarda e, temkinli yaklaşmak gerektiğini de vurgulamakta fayda var.